Selamünaleyküm kuzular. Şimdi sizinle altıncı sınıf yazılımızın cevaplarını vereceğiz. Lütfen ben zaten şu kısımları kesinlikle doğru yapmıştım deyip geçmeyin. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Belki yanlış bir metotla doğru sonuca ulaştınız, onu öğrenmiş olursunuz ya da daha pratik bir yolu öğrenmiş olursunuz. O yüzden tüm dikkatler burada. Hadi bismillah diyelim ve birinci sorudan başlayalım. Şimdi burada bize tam sayılarla ilgili soru sorduğu için ilk önce bir hatırlatma yapacağım. Neydi? Sıfır bizim nötr tam sayımızdı. Sıfırın sağında olan sayılar bizim pozitif tam sayılarımızdı. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde devam ediyordu. Ben bunların başına artı da koyabilirdim, koymayabilirdim. Fark etmezdi değil mi kuzular? Yani şöyle devam ettirirsek altı, yedi, sekiz şeklinde de devam ettirebilirdim. İlla başına artı koymamıza gerek yok. Sıfırın solundaysa bizim negatif tam sayılarımız vardı. Onların başına eksi koymak zorundayız. Eksi dört, eksi beş ne oluyor? Eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz diye bu şekilde sonsuza kadar gidiyordu. Ayrıca bizim bildiğimiz çok önemli bir bilgi vardı. Sağa doğru gidildikçe tam sayılar ne oluyordu kuzular? Büyüyordu değil mi? Hatta şöyle bir örnek verelim. Mesela sekiz, yedinin daha sağında yer aldığı için sekiz daha büyüktür. Ya da şu örneği vermiştik. sıfır normalde tüm sayılardan, biz doğal sayıları öğrenmiştik. Doğal sayılardan küçüktü. sıfır en küçük doğal sayıydı ama artık sıfırın da büyük <laughs> olacağı bir ortama geldik. Kendi e, mutlu olacağı alana geldik. Tam sayılar dünyasına geldik. Tam sayılar dünyasında sıfır tüm negatif tam sayıların sağında yer aldığı için sıfır tüm negatif tam sayılardan daha büyüktü. O yüzden şimdi baktığımız zaman kuzular en büyük negatif tam sayı hangisi olacak? En sağda yer alan eksi bir olacak. En küçük pozitif tam sayı, pozitif tam sayıların en küçüğü en solda yer alan artı bir olacak. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı diyor. Şimdi negatif tam sayılarda ne olur kuzular? Eksi ondan eksi doksan dokuza kadar iki basamaklı negatif tam sayılar devam eder. Bunların en küçüğü ne olacak? En solda olan yani eksi doksan dokuz olacak. İki basamaklı en büyük pozitif çift tam sayı. Şimdi normalde iki basamaklı en büyük sayının siz doksan dokuz olduğunu, artı doksan dokuz olduğunu biliyorsunuz. Ama burada çift dediği için ne olacak kuzular? Artı doksan sekiz olacak. Çünkü sonu eğer sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise çift oluyordu. O yüzden doksan sekiz diyeceğiz. Eksi sekizden büyük en küçük negatif tam sayı. Şimdi eksi sekizden büyük olanlar bunun sağında yer alanlardır kuzular. Yani eksi yedi, eksi altı, eksi beş bu şekilde sonsuza kadar gider. Bunların en küçüğünü soruyor bana. O da kimdir? Eksi yedidir. Eğer bu şekilde hepsini doğru cevapladıysanız kuzular on puanı almışsınız demektir. Hadi gelin şimdi ikinci sorudan kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi kuzular, ikinci soruda ne var? Hem üslü ifadeler var hem de işlem önceliği konusu var. Burada ne yapacağız ilk önce? iki üzeri altı ve iki üzeri sıfırı bulup birbirine böleceğiz. Parantez için yapmamız lazım. Sonra da bunu onun küpüyle toplayacağız. iki üzeri altı neydi kuzular? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Yani altı tane ikinin çarpımı. iki kere iki dört. iki ile çarparsak sekiz. iki ile çarparsak on altı. on altıyı iki ile çarparsak otuz iki. otuz iki ile iki ile çarparsak altmış dört oluyor. Bölüm. Buna çok fazla takılan oluyor. iki üzeri sıfır kuzular birdir. Allah rızası için. iki üzeri sıfıra iki demeyin ya da sıfır demeyin. iki üzeri sıfır birdir. Hatta birazdan size bunun ispatını da yapacağım. Aklınızda kalsın diye. Tamam mı kuzular? İspatını da göstereceğim size. Şimdi devam edelim. Artı, şu parantezimi kapattım. Artı onun küpü. onun küpünü isteyenler on çarpı on çarpı on şeklinde on kere on yüz. yüz çarpı ondan bin diye de yapabilir. Ya da şu kuralı hatırlayabilir. onun kuvvetlerinde birin yanına üst kadar sıfır atılır. Bunun üstü üç olduğu için yanına üç tane sıfır atacağım, bin olacak. Ne yapacağız? Burada ilk önce havalı parantezimizin içini yapıyoruz. altmış dördü bire böldük. altmış dört artı binden cevabımız bin altmış dört oldu. Eğer bu soruyu doğru cevapladıysan iki buçuk puanı kaptın demektir. Şimdi bıldırcına bakalım. Burada ilk önce bölmeyi, sonra şu çarpmayı yapmam lazım. Çünkü biliyorsunuz işlem önceliğinde çarpma ve bölme toplama ve çıkarmadan öncelikli. otuz altıyı altıya bölüyorum altı. iki kere bir iki. Şimdi aradaki işaretleri koyalım. altı artı iki artı sekiz oldu. altı ile ikiyi topluyoruz. sekiz. sekiz sekiz daha cevabımız on altı. Şimdi Ciputi'ye bakalım. İlk önce yapmam gereken yer burası ama ilk önce asıl yapmam gereken şey beşin karesini hesaplamak. Hadi gelin tekrar yazalım. beş artı beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş. Lütfen on demeyin sakın sakın. Eksi iki. Şimdi ne yapacağız? İlk önce tabii ki bölmeyi yapıyoruz. yirmi beşi beşe bölersek ne olur kuzlar? beş yazıyorum. beş artı beş eksi iki. Eğer toplama çıkarma bir aradaysa sosa, yani soldan sağa doğru gidiyorduk. Çünkü toplama ve çıkarma aynı işlem önceliğine sahipti. Eğer ikisi bir aradaysa soldan sağa doğru yapıyoruz. beş ile beşi topladık on, ondan ikiyi çıkardık. Cevabımız sekiz olacak. Şimdi Çanakkale'ye bakalım kuzular. Burada aslında sizden dağılma özelliğini kullan-, kullanmanızı istiyor. Birçoğunuz sanırım bunu değer vererek çözüyorsunuz. Ama burada dağılma özelliğini hatırlıyor musunuz? Anne terliğiyle anlatmıştık. Anne terliği hop içerideki birinci <laughs> çocuğa açıyor. Sonra hop ikinci te-, çocuğa açıyor böyle. Ne yapacağız burada? Kare ile üçgeni çarpıyormuşum.
Artı aradaki işaret kare ile sonra kimi çarpıyormuşum? Yuvarlağı. Bakın yukarıda zaten bana üçgenle karenin çarpımının on sekiz olduğunu vermiş. Yuvarlakla karenin çarpımının da dokuz olduğunu vermiş. Yani burada bunları hesaplamama gerek yok. Direkt toplayacağım artık. on sekiz ile dokuzu topluyorum. Cevabım yirmi yedi oldu. Eğer bu dört soruyu da doğru cevapladıysan on puan cepte. Hadi gel üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi kuzular aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız diyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey vardı. Genelde burada çok fazla <laughs> hata yapılıyor. Bakalım siz doğru mu yapmışsınız, yanlış mı? Hadi gelin ilk önce bir çözümü yapalım. sıfır tüm negatif tam sayılardan büyüktür diyor. Evet, bunu az önce konuşmuştuk sizinle. sıfır nötr bir tam sayıydı. Şöyle yazalım tekrar. Nötr bir tam sayıydı. Yani ne artı ne eksi işareti olmayan bir tam sayıydı. Sıfırın sağında bizim pozitif tam sayılarımız vardı. Sıfırın solunda da bizim negatif tam sayılarımız vardı. Demiştik ki sıfır şu ana kadar çok üzülüyordu. Sayıların en küçüğüydü ama tam sayılar dünyasına bir geldi. Negatif sayıların hepsinden, negatif tam sayıların hepsinden büyük olduğunu gördü. Çünkü en sağda yer alıyor. Sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe sayılar ne oluyordu? Büyüyordu. O yüzden bu kesinlikle doğru. En küçük negatif iki basamaklı sayı eksi ondur diyor. Yanlış. Bunu biliyorsunuz. Neden? İki basamaklı sayılar eksi on, eksi doksan dokuza kadar gidiyordu. Burada en sağda yer alan eksi on bunların en küçüğü değil, en büyüğüydü. O yüzden bu yanlış. Bunların en küçüğü ne olacaktı kuzular? Hadi gelin bunu da düzeltelim. Amacımız öğrenmek. Eksi doksan dokuzdu. Tüm sayıların mutlak değeri pozitiftir. Şimdi buna çok <laughs> fazla takılanlar olmuş. Şimdi mutlak değeri hatırlayalım kuzular. Mesela eksi dört. Eksi dördün mutlak değeri ne demekti? Eksi dördün sıfır olan uzaklığı demekti. Ve uzaklık şöyle yapıyorduk hatta, mutlak değer yapalım şöyle. Uzaklık, uzaklık her zaman pozitifti değil mi? Uzaklık negatif olamazdı. O yüzden eksi dördün sıfır olan uzaklığını biz ne olarak ifade ediyorduk? dört. Ya da artı dördün sıfır olan uzaklığını yine ne olarak ifade ediyorduk? dördün sıfır olan uzaklığı bir, iki, üç, dört birim olduğu için dört olarak ifade ediyorduk. E hocam tamam, o zaman bu doğru. Tüm sayıların mutlak değeri pozitiftir. Hayır. Şunu unutuyorsunuz. Sıfırın mutlak değeri sıfırdır ve sıfır pozitif değildir. Sıfır ne artı ne eksi olan nötr bir tam sayıdır. O yüzden sıfır yüzünden bu ifade yanlış. Eksi dokuzun başlangıç referans noktası yani sıfıra olan uzaklığı eksi dokuzdur diyor. Hayır. Az önce söyledik, uzaklık her zaman pozitiftir. Bu eksi dokuz değil, artı dokuz olmak zorunda. Aslında burada size sorduğu şey eksi dokuzun E, başarı <laughs> başlangıç noktasına olan uzaklığı konuşamadım. Referans noktasına olan uzaklığından kastı mutlak değer kuzular, tamam mı? Ve eksi dokuzun mutlak değeri nedir? Artı dokuz. O yüzden bu da yanlış. Sıfır tam sayı değildir diyor. Yanlış. Sıfır bir tam sayıdır. Ama nötr bir tam sayıdır. Buradan ama yanlış yaptıysanız çok bir kaybınız yok. Çünkü her biri bir puandı. Hepsini doğru yaptıysanız da beş puan daha cebe eklemiş oldunuz. Hadi gelin dördüncü sorudan devam edelim. Şimdi kuzular dördüncü soruda bize ne vermiş? Demiş ki üçün kaçıncı kuvveti seksen bir. Hemen düşünelim. üç kere üç yapsam, yani üçün karesi olarak düşünsem, iki tane üçü çarpsam üç kere üç ne yapar? dokuz. Olmadı. Bir tane daha üç ile çarpsak, yani üçün küpü olsa üç kere dokuzdan yirmi yedi olmadı. Bir tane daha üç ile çarpsak yirmi yedi çarpı üçten seksen bir oluyor. Demek ki bu üçün dördüncü kuvveti olmalıymış. Şimdi ikinin kaçıncı kuvveti altmış dört? Bakalım bir. Şöyle yazıyorum ikiyi. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. iki kere sekiz on altı. Bakın daha gidiyorum. on altı çarpı iki otuz iki. otuz iki çarpı ikiden de altmış dört oluyor. Kaç tane ikinin çarpımı burada? altı. Demek ki bu iki üzeri altı olacak. Ne yapalım kuzular o zaman? Bizden üçgen üssü kareyi soruyor. Üçgenimize altı bulmuştuk. Kareyi de dört. Yani benden altının dördüncü kuvvetini istiyor. Kuzular bu da ne demek? dört tane altıyı çarpmak demek. altı kere altı otuz altı. otuz altı ile altıyı çarparsanız eğer iki yüz on altı. iki yüz on altı ile de altıyı çarparsanız bin iki yüz doksan altı, cevabımız Adana olacaktı. Şimdi bir sonraki soruyla devam edelim. Bir kasa gazozda altı sıra varmış ve her sırada on iki tane gazoz varmış. Ne demek kuzular o zaman bu? Bir kasada toplam altı sıra var ve her birinde on iki tane gazoz varsa ben altı ile on ikiyi çarparım. Demek ki bir kasada yetmiş iki tane gazoz olduğunu bulurum. Sonra bana demiş ki bir tane gazozun fiyatı iki T L olduğuna göre on kasa gazozun fiyatı kaç T L'dir? Kuzular bir kasada yetmiş iki tane gazoz varsa on tane kasada ne kadar gazoz olduğunu bulmak için ne yaparız biz? yetmiş iki ile onu çarparız. E biliyorsunuz artık bunu onunla kısa yoldan çarpmanın yolu sayının sonuna sıfır koymak. yedi yüz yirmiyi de ne ile çarpacağım? Bu yedi yüz yirmi tane gazoz var elimde demek. Ve bunların her biri iki T L ise ne yapacağız? yedi yüz yirmi ile ikiyi çarpacağız. iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört, iki kere de on dörtten cevabımız bin dört yüz kırk T L olacak. Bu kadar çıtır çerez sorulardı. Hadi gelin bir sonraki sorulardan devam edelim. Şimdi altıncı soruda diyor ki bize aşağıda verilen sayılardan hangisi üç ile tam bölünebilir? Kuzular üç ile bölünebilme kuralı neydi? İlk önce bunu hatırlayalım. Rakamları toplamının üçün katı olması gerekiyordu. dokuz, bir daha on, yedi daha on yedi. on yedi üçün katı değil. Değil mi? O yüzden bu üçe tam olarak bölünemez.
Toplayalım. yedi, bir daha sekiz, dört daha on iki oldu. on iki üçe bölünebilen bir sayı olduğu için evet bu üçe bölünebiliyor. Yine de öğrenmek amaçlı olduğu için hadi gelin Ciputi ve damacanayı da kontrol edelim. altı, sekiz daha on dört oldu. Bu üçe bölünmüyor. üçün katı değil. Çünkü rakamları toplamı, bunların rakamlarının toplamı bir, sıfır daha bir, yedi daha sekiz. Bu da üçün katı olmadığı için şutladık. Hadi gelin yedinci sorudan devam edelim. beş, altı, yedi kare dört basamaklı doğal sayısı dokuz ile kalansız bölünebildiğine göre karenin alabileceği değerler çarpımı nedir? Kuzular dokuz ile kalansız bölünebilmede üçün kardeşlerindendi. Ne yapıyorduk? Rakamları toplamının dokuzun katı olması gerekiyordu. beş ile altıyı toplayalım. on bir, yedi daha on sekiz. Şimdi buradaki rakamların toplamı on sekiz ve bu zaten dokuzun katı. O zaman ben buraya ne verebilirim kuzular kare yerine? sıfır verebilirim değil mi? Çünkü bu beş bin altı yüz yetmiş olduğunda rakamları toplamı on sekiz olduğu için dokuzun katı oluyor. E kuzular bunun rakamlarının toplamı on sekiz ise ben buraya zaten dokuzun katı olduğu için bir de dokuz verebilirim. Çünkü o zaman rakamların toplamı yirmi yedi olur ve bu da dokuzun katı olur. Yani karenin yerine benim verebileceğim değerler sıfır ve dokuzdur. Benden bu değerlerin çarpımını soruyor. Yani sıfır çarpı dokuzdan cevabımız Denizli sıfır olacaktı. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ikiden başka çift asal sayı yoktur. Doğru, biliyorsunuz ikinin dışında tüm çift sayılar zaten ikiye bölündüğü için asal sayı değildir. Eğer bu konuda hocam nasıl ya diyorsan hemen lütfen bununla ilgili bir konu anlatım videosu izle. Asal sayı nedir? Öğren, çünkü asal sayı sürekli karşına çıkacak kuzucuğum. Bu eksiğini kapatmak için al sana bir fırsat. on beş asal sayı değildir diyor. Doğru, çünkü on beş üçe bölünür, beşe bölünür. bir ve kendisi dışında başka sayılara bölünen sayılar asal sayı değildi. En küçük asal sayı birdir diyor. Hayır, yanlış. En küçük asal sayımız bizim iki idi. iki çok özel bir sayı. Hem asal sayı hem de tek çift asal sayı kuzular. yirmi üç bir asal sayıdır diyor. Evet, çünkü yirmi üç sadece bire ve yirmi üçe bölünür. bire ve kendisine bölünebildiği için asal sayıdır. Cevabımız Ciputi'ydi. Hadi gelin dokuzuncu sorudan devam edelim. Asal bölenleri iki ve üç olan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bunu genelde öğrenciler çözerken bana şunu söylüyorlar kuzular. Şimdi asal bölen olduğuna göre iki ve üç olduğuna göre sonuçta bunların hepsinin iki ve üçe tam bölünebilmesi lazım. E bakıyorum hepsi sonu çiftle bitiyor. ikiye tam bölünüyor. Rakamları toplamına bakıyorum. Hepsinin rakamları toplamı üçün katı üçe de bölünebiliyor. E hocam o zaman bu soru yanlış mı? Hayır değil. Kuzular bakın ben bunun asal e, bölenlerini gelin bölen listesi yöntemiyle bulalım. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bunun iki ve üç dışında asal böleni var beş. O yüzden bu yanlış.
kırk sekize bakıyorum. ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Bunun iki ve üç olduğu için sadece cevabımız bıldırcın. Yine de amacımız öğrenmek. O yüzden gelin Ciputi ve Denizli'ye de bakalım. altmış ikiye böldüm otuz. ikiye böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bakın bunun da iki, üç ve beş asal bölenleri. yüz elliyi ikiye bölelim yetmiş beş, üçe bölelim yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bunun da iki, üç ve beş olduğu için olmuyor. Cevabımız bıldırcın. Hadi gelin onuncu sorudan devam edelim. Şimdi onuncu sorudan devam edelim. Sibel okulda dört günde bir, Nazife ise üç günde bir nöbet tutmaktadır. Sibel ile Nazife nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar diyor. Şimdi kuzular, bunlar ilk önce beraber nöbet tutmaya başlıyorlar. Sonrasında Sibel dört günde bir nöbet tutuyor. Yani dördüncü gün nöbet tutuyor. sekizinci gün, on ikinci gün, on altıncı gün, yirminci gün, yirmi dördüncü gün şeklinde dördün katı olan günlerde Sibel nöbet tutuyor. Nazife ise buna ilk gün nöbet tuttuktan üç gün sonra, yani üçüncü gün, altıncı gün, dokuzuncu gün, on ikinci gün, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört şeklinde nöbetini tutuyor. Şimdi baktığınız zaman bunların ilk ortak nöbetleri ne zaman olacak? on ikinci gün gördüğünüz gibi ikisi de nöbet tuttuğu için ilk ortak nöbetleri de on iki olacağı için cevabımız Denizli. Ama bana eğer ikinci, üçüncü nöbetlerini sorsaydı ne derdim? on ikinci gün tuttu. Daha sonra bakın yirmi dördüncü gün artık on ikinin katlarında, her on ikinin katı olan günlerde bunlar ortak nöbet tutacaklar. Yani otuz altıncı gün, kırk sekizinci gün şeklinde on ikinin ortak katı olan günlerde nöbet tutacaklar. Ama bize en az dediği için cevabımız Denizli oldu. Şimdi kuzular on birinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi küme belirtir diyor. Şimdi küme belirtmesi için ne olması gerekiyordu? bir. Belirli olması lazım. Yani içerisinde bazı, birkaçı gibi ifadelerin olmaması gerekiyordu. Hemen buradan bakın dördü eleyebilirim. beş ile tam bölünebilen bazı sayılar. Hangi sayılar? Burada bir belirsizlik olduğu için şutladık. İkincisi de herkese göre aynı anlaşılmalı. Yani kişiye göre değişmemeli. Öznel olmamalı. Ben buraya baktığımda en sevilen içecekler kuzular bana göre süttür, sana göre portakal suyudur. O yüzden en sevilen içecekler küme belirtmiyor. Ya da en güzel renkler dediğinde bana göre sarı çok güzel bir renk, sana göre beyaz. O yüzden bana göre sana göre değiştiği için bu da küme belirtmiyor. Çift olan asal sayılara bakıyorum. Evet, çift olan bir tane asal sayı var. Biliyorsunuz o da iki. Demek ki bu bir elemanlı bir küme. Peki kuzular, F harfiyle başlayan aylar bir küme midir? Şimdi bunu düşündüğünüzde genelde şöyle diyorsunuz. F harfiyle başlayan ay yok ki hocam, niye küme olsun? Hayır, bu bir küme. Çünkü ben size F harfiyle başlayan aylar dediğimde hiçbiriniz de tutup pazartesi, salı diye günleri saymaya başlamıyor. Direkt hepiniz ne yapıyorsunuz? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yani baktığınız ne var? Ayların içerisinde F ile başlayan var mı? Herkes aynı şeyi anladığı için bu bir küme.
Ancak F harfiyle başlayan ay olmadığı için bu bir boş küme kuzular. Yine bunu küme olarak alacağız yani. Kaç tanesi küme belirtir diyordu. Cevabımız iki, bıldırcın olacak. Şimdi on ikinci soruyla devam edelim. Paratoner kelimesinin harflerinden oluşan küme kaç elemanlıdır diyor. Kuzular gelin beraber yazalım. Bu kümeye B kümesi diyelim mesela. Harfleri nedir? P, A, R. Eğer buraya bu A'yı yazdıysan gitti soru. Çünkü burada ölçülmek istenen şey, sen şu bilgiyi biliyor musun? Bir kümeye bir eleman sadece bir kere yazılır. İki kere aynı elemanı yazmayız. A'yı ben zaten burada yazmıştım. O yüzden bu A'yı bir daha yazmayacağım. T, O, N, E'yi yazıyorum ama R'yi de bir daha yazmıyorum. Çünkü bakın R'yi burada zaten yazmıştım. Şimdi kaç elemanlı oldu kuzular bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elemanlı oldu. Demek ki cevabımız bıldırcın. Şimdi kuzular on üçüncü sorudan devam edelim. Yukarıdaki K ve L kümelerine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkına bakıyorum. K kesişim L kümesinin eleman sayısı ikidir. Biliyorsunuz bu şekilde yaptığımız zaman bu kesişim demekti. Kümelerin ortak olan elemanlarını yazmak demekti. Eğer bu şekilde ise biz buna birleşim diyorduk. Birleşimde ne demekti? İki kümenin de tüm elemanlarını yazıyorduk ama tabii ki aynı olanları bir kere yazıyorduk. Şimdi A şıkkında benden K ve L kümelerinin kesişimlerini istiyor. Kesişimleri burasıydı. O zaman yazalım. K kesişim L kümesinin elemanları sekiz ve dokuzdur. Yani iki elemanlı olduğu için bu doğru. Bu arada siz bunu aklınızdan direkt yapabilirsiniz ama ben tane tane göstereceğim tabii ki. Burada ne diyor B'de? K kümesinin eleman sayısıyla K kesişim L kümesinin eleman sayılarının toplamını istiyor benden. K kümesinin elemanlarını gelin beraber yazalım. üç, beş, yedi, sekiz, dokuz. Kuzular K kümesi dediğimiz nedir? Şudur değil mi? K kümesi burası. Bunun elemanları da beş taneymiş. K kesişim L kümesinin eleman sayısını az önce bulmuştuk. iki tane. Bu ikisini toplarsak yedidir. Bu da doğru. Sonra benden burada K kümesinin eleman sayısıyla L kümesinin eleman sayılarını toplamamı istiyor. K'nın eleman sayısının zaten beş olduğunu bulmuştuk. Hadi gelin L'nin de eleman sayısını bulmak için yazalım. L kümesi şurası değil mi kuzular? Ne var içinde? sekiz, dokuz, on ve on iki var. Yani dört elemanlı bir küme. Ben bunları topladığım zaman beş artı dörtten dokuz yapar. yedi değil. O yüzden cevabımız Ciputi. Ama yine de Denizli'ye bir bakalım. K birleşim L kümesini soruyor bana. Aslında kuzular K birleşim L kümesi direkt burası değil mi? Yani üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on ve on iki. Yani tamamı. Burada toplam yedi eleman vardır. Bu da doğru. Bu kadar. Demek ki cevabımız Ciputi'ymiş. Umarım doğru yapmışsınızdır. Hadi gelin on dördüncü soruyla devam edelim.
yirmi sayısının doğal sayı bölenlerinden oluşan kümeye A kümesi deniyormuş. Hadi gelin beraber yazalım A kümesini kuzular. Şöyle yazacağım. bir çarpı yirmi, iki çarpı on, üç çarpı bir şey yirmi yapmadığı için yok. dört çarpı beş yirmi, beş çarpı desem tekrar beş çarpı dört dediği için bitti. Böylece yirmi sayısının doğal sayı bölenlerini yazdım. Bu da benim A kümemi oluşturdu. yirmi dört sayısının doğal sayı bölenlerinden oluşan kümeye de B kümesi deniyormuş. Yazalım. bir çarpı yirmi dört yirmi dörttü. iki çarpı evet yirmi dört ikiye bölünür. Eğer aklından bölemiyorsan yirmi dördü şöyle kenara çek ve ikiye böl. on iki olacak. iki çarpı on iki yirmi dört. üç çarpı evet rakamları toplamı üçün katı üçe bölünür. üç kere sekiz yirmi dört. dört kere altı yirmi dört. beşe bölünmüyor. altıya bölünüyor. altı kere dört yirmi dört oluyor. Tekrar zaten aynı şeyleri yazmayacağım için bitti. Bana ne diyor? Bunların doğal sayı bölenlerinden oluşan kümede B'de bulduk. A birleşim B kümesinin eleman sayısını soruyor. Şimdi kuzular A kümesinde toplam kaç eleman var? A kümesinin eleman sayısı burada altı tane. B kümesinin eleman sayısına beraber bakalım. iki, dört, altı, sekiz tane. Şimdi biz A birleşim B kümesini nasıl buluyorduk? A'nın eleman sayısını topluyorduk. Sonra B'nin eleman sayısını topluyorduk. Ama burada ortak olan elemanları iki kere yazdığımız için kesişim kümesini çıkaracağız. Burada A kesişim B'nin elemanları nelerdir kuzular? Birler ortak, ikiler ortak, dörtler ortak. Bu kadar sanırım. Başka ortak elemanları yok. Yani bir, iki ve dört ortak. Yani üç tane elemanları ortak olduğu için bunu bir kere çıkarıyorum. İki kere yazmamak için. altı, sekiz daha on dört. Eğer üçü çıkarırsak on bir, cevabımız Ciputi'ymiş. Şimdi on beşinci soruyla devam edelim. Herhalde bu en çıtır çerez sorulardan bir tanesiydi. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde işaret diğerlerinden farklıdır? Sıcaklık sıfırın altında on yedi derece deyince eksi on yedi. Bir esnafın yaptığı üç yüz yirmi lira kar deyince artı üç yüz yirmi. Deniz seviyesinin yüz yirmi metre altı dediği için eksi yüz yirmi. yirmi adım geri dediği için eksi yirmi. Burada cevabımız ne olacak kuzular? Bıldırcın olacaktı. Çünkü A, C ve D'dekiler negatif eksiyken B'deki pozitif yani artı oldu. Hadi on altıncı soruyla devam. Yukarıdaki sayı doğrusu eş aralıklara bölünmüştür. Buna göre K sayısı kaçtır? Şimdi kuzular burada sakın şu hataya düşmeyelim. Eksi sekiz, hmm, hocam eksi yedi, eksi altı mı acaba burası deme. Çünkü öyle olsaydı eksi beş, eksi dört, eksi üç diye gitmesi gerekirken dikkat edersen buraya ne geliyor? iki geliyor. Demek ki bu birer birer gitmiyor. Kuzular bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. O da şu. Şimdi bakın. Eksi sekiz ile artı iki arasında kaç birim var? İlk önce bunu bulalım. Arada sıfır olduğunu unutmayın. Eksi sekizden sıfıra toplamda sekiz birim var. sıfırdan artı ikiye toplamda iki birim var. Yani bunların arasında toplamda kaç birim var? sekiz artı ikiden on birim var. Peki benden bu on birimi kaç eş parçaya bölmemi istemiş? bir.
iki, üç, dört, beş eş parçaya bölmemi istemiş. O yüzden ne yapacağım? on birimi beş eş parçaya böleceğim. iki birim. Demek ki kuzular her bir nokta arası kaçar kaçar gitmiş burada. İkişer ikişer gitmiş. Hadi biz de ikişer ikişer gidelim. ikiden iki birim sola doğru gelince sıfır, eksi iki, eksi dört, eksi altı ve eksi sekiz şeklinde oldu. K sayısının kaç olduğunu soruyordu. O da eksi dörttür. Hadi on yedinci sorudan devam edelim. Kuzular on yedinci soruda birçoğunuzun böyle uzun uzun işlemler yaptığını gördüm. Gerçekten üzüldüm. Çünkü bu çok çıtır çerez kolay sorulardan bir tanesiydi. Şimdi okuyalım soruyu beraber. Ardışık iki tam sayı arasındaki uzaklığın bir santimetre olduğu sayı doğrusu üzerinde eksi yirmi dört sayısının üzerinde bulunan çekirge her sıçrayışta iki birim, artı on altı sayısının üzerinde bulunan diğer çekirge ise her sıçrayışta üç birim hareket etmektedir. Birbirlerine doğru hareket eden bu iki çekirge kaç sıçrayışta karşılaşırlar? Şimdi kuzular bakın. Bu iki birim geldiğinde bu üç birim geliyor. Bu iki birim geldiğinde bu üç birim geliyor. Yani her bir gelişlerini bir sıçrayış kabul ediyorum. O zaman bir sıçrayışta bunlar toplamda kaç birim birbirlerine yaklaşıyorlar? üç birim bu, iki birim bu. Toplamda beş birim birbirlerine yaklaşıyorlar değil mi? Peki aralarındaki mesafeyi bulalım ilk önce. Aralarında ne kadar mesafe var? Lütfen yirmi dörtten on altıyı falan çıkarmaya çalışmayın. Çünkü unutmayın birisi pozitif, diğeri negatif sayı. Aralarında sıfır var. Kuzular eksi yirmi dörtten sıfıra yirmi dört birim var. sıfırdan on altıya on altı birim var. yirmi dört ile on altıyı toplarsak demek ki bunların aralarındaki mesafe kırk birimmiş. Bu kırk birimlik mesafeyi her bir sıçrayışta beş birim ilerliyorlarsa kırkı beşe bölersiniz ve toplam sekiz sıçrayışta birbirlerine kavuştuklarını görürsünüz. Bu kadardı kuzular. Hadi on sekizinci soruyla devam edelim. Şimdi kuzular bu bizim son sorumuz. Bizden bunları büyükten küçüğe sıralamamızı istiyor. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da nedir? Mutlak değerler var. İlk önce mutlak değerden çıkaracağız. Sonra sıralamamızı yapacağız. Mutlak değer ne demekti? Bir sayının sıfıra olan uzaklığı demekti. Eksi sekizin sıfıra olan uzaklığı nedir? Artı sekizdir. Unutmayın. Ne demiştik? Mutlak değer sıfıra olan uzaklık demekti. Şöyle yazalım. Ve her zaman pozitif olarak çıkıyordu. Yani eksi sekiz artı sekiz olarak çıktı. Çünkü eksi sekizin sıfır olan uzaklığı, hatta şöyle gösterelim, sekiz birimdi. Eksi yedinin sıfır olan uzaklığı nedir? Bu da yedi birimdir. Şimdi hadi gelin bunları sıralayalım. Burada en büyük olan kim oldu kuzular? Artı sekiz ile mutlak değer içindeki eksi sekiz. Daha sonra artı yedi ile mutlak değer içerisinde eksi yedi. Daha sonra sıfır. Çünkü unutmayın sıfır tüm negatif tam sayılardan büyüktür. Ve burada en küçükleri eksi dokuz olacaktı. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Bir sonraki yazılı çözümlerinde görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Selamette kalın.